2023-2024 eğitim öğretim yılı 11 Eylül'de başlayacak inşallah. Bakanlığımızın göndermiş olduğu ödenekle okulumuzun içini boyadık. Eğitim öğretime hazır hale getirmeye çalıştık. Bugün ve yarın da sıraların temizliği, okulun düzeni, tertip, düzen anlamında ne gerekiyorsa hepsini yapmaya çalışacağız.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde de Eylül'de başlayacak eğitim öğretim yılı için okullar hazırlanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm okulların yenilenmesi için verdiği destekle okullarda temizlik, bakım işleri tüm hızıyla sürüyor. Yüksekova Milli Eğitim Müdürlüğü'nün destekleriyle Şemsettin Onay Anadolu Lisesi'nde görev yapan idareciler ve personeller dört koldan okul temizliği yaptı. İdareciler ve personeller okulun en üst katından başlayarak duvarların boyasını yaptıktan sonra sınıflardan lavaboya, koridorlardan sıra ve masalara kadar tek tek temizleyerek 11 Eylül'e hazır hale getirdi. Personellerle beraber okul temizliğini yapan Şemsettin Onay Anadolu Lisesi Müdürü Cevat İnanç, 2023-2024 eğitim öğretim yılının açılmasına sayılı günler kala okulumuzda personellerimizle beraber dört koldan temizlik yapıyoruz ifadelerini kullandı.
4 Eylül'de inşallah öğretmenlerimiz, yeni gelen öğretmenlerle beraber seminerlerimiz başlayacaktır. 11 Eylül'de de okulumuz eğitim öğretmen tam anlamıyla hazır hale getirilip öğrencilerimiz inşallah karşılanacaktır. Bu sene 2022-23 eğitim öğretim yılında çok güzel bir başarı yakaladık. Bu vesileyle emek veren öğretmenlerimin tamamına çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2023-24 eğitim öğretim yılı da bizim açımızdan bu şekilde bu seneki gibi başarılı geçecektir. Biz bunun için elimizden gelen her şeyi, her türlü gayreti göstereceğiz, göstermeye de hazırız. Tabii şu anda temizlik faaliyetlerine sadece temizlikçiler değil, biz idareciler ve öğretmenler de katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Amaç 11 Eylül'de açacak olan okulumuzun eğitim öğretime tamamen hazır hale getirmek, öğrencilerimizin daha sağlıklı, daha temiz, daha güzel, daha nezih bir ortamda eğitim almalarını sağlamak ve buna yardımcı olmak. Tabii ki ortam ne kadar güzel, ne kadar ferah olursa öğrencinin de buraya bağlanması veya burada motive olması o kadar yüksek derecede olacağı için biz elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz.